Kaza tutanağı bulunduruyor musun?
Yok.
Nereden bulursun ihtiyacın olursa?
Yani bilmiyorum.
Trafik kazası tutanağı var mı aracınızda?
Bu araç e, yok ama önceki aracımız bir kere vardı.
Birçok sürücü aracında tutanak bulundurmuyor. Haliyle olası kazalarda tutanak tutma derdi kat be kat yük oluyor.
Olmazsa kaza olunca şey, tutanak aramak zorunda kalırsın.
Zor bir iş değil mi? Tutanak bulabiliyor muyuz öyle her yerde?
Yok, bulamıyorsun.
Var.
Bulunduruyorsun sürekli.
Mecbur. Yoksa tarlada kaza yaparsak nerede bulacağız?
Maddi hasarlı trafik kazalarında araç sürücüleri araçlarının hasar kaybını düşünmüyor, tutacağı tutanakta kaybedeceği süreyi hesaplamaya çalışıyor. Çünkü ikili kazalarda bile iki aracın tutanağının tutulması otuz dakikayı bile aşabiliyor. Eğer ki aracınızda tutanağınız yoksa o otuz dakika saatleri bile bulabiliyor.
O dönem artık tarih oluyor. Kaza tutanağı da dijital ortamda dakikalar içinde halloluyor.
Aa, çok güzel. Tabii.
Siz yine de trafik kazası yapmamaya azami gayret gösterin ama olası bir trafik kazasında artık kaza tutanakları yeni sistemde e-Devlet üzerinden tutulacak ve sadece birkaç dakikanızı alacak. Bunun için önce e-Devlet'e girmeniz gerekecek. Girdikten sonra arama sekmesine hizmet ara kısmına tutanak yazdıktan sonra kaza tutanağı hemen önünüze çıkacak ve kaza tutanağını tıkladıktan sonra ise artık işlemleriniz başlayacak. Tutanak işlemleri dedikten sonra önce kazaya karışan aracı, ardından kendi aracınızı, aracın ve kazayı yaptığınız noktanın konumunu bu noktadan bir bir işleyeceksiniz sisteme ve sisteme işledikten sonra şartları sağlıyorum seçeneğine tıkladıktan sonra artık kazanız doğrudan sisteme işlenmiş olacak. Şimdi artık o sistem değişiyor. Bugün itibariyle E-Devlet'ten tek tıkla tutanak tutulacak.
Doğrudur.
Kağıt bulundurma zorunluluğu kalktı. Nasıl yorumlarsınız?
Çok iyi olur.
Daha, daha alternatif.
Tutanakla yazmak, işlemek kaç dakika sürüyor?
on dakikamızı alır en fazla.
Bundan böyle E-Devlet'e geçti bu sistem, biliyor musunuz?
Evet, biliyorum biliyorum.
Nasıl yorumlar mısınız?
Gayet güzel. Her şey e, pratik olması güzel. Beğendim ben.
Sistemde şimdilik sadece iki aracın karıştığı kazalar yüklenebiliyor. Zincirleme kaza düzenlemesi henüz yapılmadı. Ancak onun da eklenmesiyle birlikte fotoğraflar, tutanak açıklamaları, konum ve tüm kaza bilgileri de birkaç dakika içinde sisteme yüklenmiş olacak.
Daha kolay olur ya, oradan her şey daha rahat olur ya. Daha rahat olur. Ama bir bakmak lazım şimdi. İlk başta biraz yadırgarız, sonradan alışırız herhalde.